Web programcılığı internetin yaygınlaşmasıyla bilişim sektöründe hızla öne çıkan bir meslek. İnternet üzerinde görülen her türlü sistemin ve internet sitesinin temelinde belli kodlar yatıyor. Bu kodları yazan ve bu siteleri oluşturan kişiye web programcısı deniyor.
Stajyer olarak başladım ben. Daha sonra kendimi geliştirdim. Belirli özel dersler aldım, kurslara gittim.
Bu iş yerindeki çalışanlar firma ve kurumların ihtiyaçlarına uygun web sitesi tasarımı yapıyor.
Bir firmanın web sitesinin olması o firmanın internetteki yüzüdür.
Yapım sürecinde birçok eleman işbirliği içinde çalışıyor. Aysun, stajyer programcı olarak başladığı kariyerinde müşteri ilişkilerini yönetiyor.
Sektörünüz neydi?
İş akışı müşterinin web sitesi talebiyle başlıyor.
Önce müşteriyi anlayarak, sonra sektörünü inceleyerek, onun rakiplerinin web sitelerini inceleyerek bir tasarım çalışması sunuyoruz.
Web programcısı Burak bu talebi en ince detayına kadar analiz ediyor. Bu süreçte konu üzerinde yoğun araştırmalar yapıyor.
Web tasarım 3 adımdan oluşur. Birinci adımda neyin yapılacağına karar verilir ve ürün, hizmet veya kurum incelenir. Ona göre bir yol çizilir. İkinci adımda tasarım nasıl olmalıdır diye karar verilir. Üçüncü adımda tasarım ortaya çıkartılır.
Önce web sitesinin arayüz tasarımı yapılıyor. Görsellik bu aşamada çok önemli.
Web tasarım temelinde renk olduğu için trend renkleri güncel olarak takip etmeli ve ona göre tasarımına yön vermelidir.
Tasarım müşteri tarafından onaylanınca Burak projeyi bölümlere ayırıyor.
Tüm browserlarda sorunsuz bir şekilde gözükebilmesi için tasarım parçalanarak XHTML ve CSS çalışmaları yapılıyor.
Ahmet bazı bölümlerin kodlarını yazma işini üstleniyor. O tecrübeli bir web programcısı.
Tasarımcının renklendirmiş olduğu sitenin müşteri tarafından ya da isteyen kişi tarafından beğenilerek bu olsun dediği renklendirilmiş tasarımı kesme işlemi dediğimiz işlemle HTML ve CSS diye bölümlerde ayrıştırmasını yapıyorum.
Temel veri tabanını oluşturacak kodları yazmaya başlıyor.
O, bu işi yapacağı programlama dillerini ve programları çok iyi kullanabiliyor.
Notepad++ dediğimiz iyi bir gelişmiş içerik editörü var. PHP Designer 7 dediğimiz mesela bir program var.
Arayüzle veri tabanının birbiriyle uyumlu olması gerekli. Web programcısı bu uyumluluğu kontrol ediyor. Tasarlanan sitenin yerel yayını yapılarak test ediliyor. Test aşamasında müşteri bazı değişiklikler yapılmasını istiyor. Bu değişikliklerin yapılması programcı için çok kolay.
Programlama evresi bittikten sonra da içerikler giriliyor. Kısa bir test aşaması yapılıyor. Sonra da gerçek yayına alınıyor site.
Sonunda ortaya özgün bir web sitesi çıkıyor. Dünyadaki tüm internet kullanıcılarının ekranlarına ulaşacak olması onları heyecanlandırıyor.
Benim dedim mesleğim bu. Bir şey yapacağım ve bunu binlerce insan görecek.
Web programcısında birçok nitelik aranıyor.
İyiyi görme ve iyiyi anlama becerisi olması gerekiyor. Renksel uyumdan tutun, fontsal tipografi bütünlüğü, bu konularda bazı yetenekler doğuştan var.
Bilgisayarın kullanımı yaygınlaştıkça bu meslekteki elemanların iş bulmaları daha da kolaylaşıyor.
Kendini iyi geliştiren arkadaşlar çok hızlı bir şekilde sektörde kariyer basamaklarını tırmanabiliyor.
Mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor.
Özel kurslarda, meslek liselerinde ve belirli üniversitelerde eğitim alarak kendilerini geliştirebilirler.
Web programcılığı ile ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.